Ah. Ah. İyi misiniz? İyi misin?
Abla mükemmelsin.
Ay YouTube.
Çok güzel bir balkon.
Kalk kalk. Birazcık geri alır mısınız? Lastiğin üzerinde kaldı.
Var mı lan?
Bekle dur, alma, fotoğraf çekmek istiyorsanız öyle.
Aa bak motor.
Tamam, küfretme.
Evet, çekilir misin biraz? Bak.
Dur dur. Fotoğraf alsan önce. Bir saniye. Bir saniye. Bir fotoğraf çek.
Arda bir şey var mı lan bebeğim?
Bir fotoğraf çeker misin?
Fotoğraf.
Hı hı.
Çekeyim abla, mükemmelsin seni. Kamera kırık ki. Bak. Şöyle çeksem olur mu?
Dur ben çekeyim dur.
Çek abi çek.
Çekilsenize bir oradan.
Motora bak ya. <laughs> Çok komik ya.
Tamamdır, çektim ben. Birazcık geri alabilir misiniz?
Evet, jant bitti lan.
Şu, şu anda ne yapacağız başka türlü? Dümdüz geriye alın. Arabada çocuk var. Çok şey yapma ya. Biraz evet.
Bir bayan yakışmaz. Ben bir şey demedim ki ya. Yok hayır.
Hı. Bak jantada bir şey olmamış bu arada. Tamam. Kaldır motoru.
Yok abi. Al arkadaşım. Evet. Evet motor.
Ya bak küfretme bak.
Evet pardon.
Şey yapma, küfretme.
Mükemmel. Evet.
Var mı bir şey?
Yani beyefendinin hasarı olabilir.
Ya sen benim önüme kırdığımın farkındasındır umarım yani. Ha?
Önüne mi kırdın? O güzel.
Abla olmadı tutanak tutun hani. Bakın. Başka yapacağım.
Ama yani böyle bir şeyde sigortadan yaptırmayın. Boşu boşuna sigorta bir dahakine pahalı çıkmasın.
Arabanın maşallah yamulmuş galiba değil mi?
Yani janta bir şey olmuş olabilir ama bunu göstermek lazım. Sen bir sakinleşsene bak, titriyorsun sen şu an. Bir geç kenara, bir sakinleş.
Sakin ol. Ben mükemmel derecede sakinim yani. Evet bir sigara içeyim o zaman.
İyi misiniz?
Hı?
İyi misiniz?
İyi, iyi.
Arabana bir şey olmaz.
Herkes kendi balonu düşünüyor değil mi?
Efendim?
Herkes kendi balonu düşünüyor.
Yani.
Hani tutanak tutacak mısın?
Sana tutamam mı?
Tutanak hani size kalmış ben.
Bence telefon numaralarınızı birbirinize verin. Sonra bir hasarın olursa sen hanımefendiye ulaş.
Yani sonra tutanakla işte kim haklı kim şey falan konuşursunuz.
Şimdi sigara içmenin sırası mı kardeşim? Ya bak trafik de aksıyor burada.
Efendim?
Trafik de aksıyor diyorum. Sigara içmenin sırası mı? Tutanak tutacak mısın?
Tutanak tutmayalım, boş ver.
İnsan bilirsin.
Eyvallah.
Tutanak ne oluyor?
Ne?
Tutanak ne oluyor?
Kazanın raporu.
Kaza raporu.
He. Bu ablalardan biz ne çekiyoruz ya? Şey.
Küfretme. Küfretme.
E, e, bu motor böyle gider mi şimdi?
Bak senin benzinin dökülmüş, sen gelmiş burada sigara içiyorsun. Al motoru geri.